Nasılsın karga, iyi misin? Bir şeyler söyle. He? Bak su getirin sana. Ayağın mı yaralı? Geçmiş olsun.
Kargalar böyle durmasına bakma. Her karga böyle değil.
Baba ben
Hele bir yavru kargaya dokun var ya, bütün kargalar başına toplanır.
biliyorum öyle. Kargalar hakkında bilgim var. İyi misin? He? Su getireyim mi sana? Seni daha önce motor sürmek isterken orada gördüm. Başka da arabanın cam